Hepinize merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere online kafa topu da ikide sizlere maçın oyuncusu oynayacağız. kırkıncı adıma kadar gitmeyi sizlere hedefliyoruz arkadaşlar. Şimdi size bir şey söylemek istiyorum. Bir taktik aslında, daha doğrusu. Markete giriyoruz. Şurada kart paketleri var. Şurada mega paket yazıyor. sekiz yüz elmas var. Arkadaşlar elmas toplayarak mega paket almayın. Şimdi maçın oyuncusuna girdiğimizde bazen çıkıyor işte mega paket. Yani yirmi ile başlıyoruz. Her on on adımda bizlere paket çıkıyor. Oradan yaparız arkadaşlar. Şimdi başlıyoruz. Hemen oyna diyoruz yirmi elmasla. bin altı yüz küsür elmasım var. Bakacağız ne olacak. İyi. Bir. Klan topu da iyi. Bakalım efsane paketleri çıkarabilecek miyiz arkadaşlar? Şimdi böyle olduğunda barajlarda efsane paket çıkartmayı iş, umarım çıkar ya bize de. Arkadaşlar elmasları toplayıp böyle yapsanız daha iyidir. Çünkü alıp e, örnek veriyorum sizlere, bu aldığınız şeyler de ödüller de sizde yanında kar olur. Şimdi karakter paketi çıkarsa şu bin elmas, üç bin altın, üç elmas, bunlar hepsi size kar kalıyor arkadaşlar. üç elmas, o da iyi. Bakalım beş elmas. on, aa çıkmadı. beş zümrüt. beş elmas. Şimdi ah evet devam ediyoruz arkadaşlar hemen hızlı bir şekilde. üç tane enerji içeceği. Elmas siyasi iyi olurdu. Oo, efsanevi baron çıktı arkadaşlar. Süper. Ah altmış tane harcadım arkadaşlar. Umarım kırkıncı adıma kadar gelmeyi gelebiliriz sizle. Oo, yüz yirmi elmas. beş tane enerji içeceği. Haydi on beş tane. Haydi. Umarım bir tane daha çıkar. Hangisini? Şunu yapalım. Ah yirmi tane kart çıkacak daha. Çok iyi olurdu kart çıksaydı. yirmi üç tane elmas arkadaşlar. Aa çıktı kırmızı kart. Evet. Belliydi zaten olacağı öyle. Kostüm paket elli bir tane elmas çıksaydı iyi olurdu. elli beş tane elmas, o da iyi. Hadi çık bari. Şunu da çık. Oo işte bu. Efsane bir paketi, o da iyi. on tane.
Hadi arkadaşlar, ilerledikçe şeyler de yükseliyor. Hangisini seçeyim? Şunu seçelim. Ateşli şut on dokuz tane yetenek paket iki tane alsaydı bile iyi olurduk. Şimdi arkadaşlar hangisini seçelim? Şunu seçelim. Yetenek, ah olmadı ya, çıkmadı. kırk yedi tane elmas. bin iki yüz tane elmasımız kaldı arkadaşlar. Ah sekiz sekiz gitti. Bari yüz tane elmas çıksaydı daha iyi. Yetenek paketi. Oo. Şimdi şunu alalım. on tane. Bari şuradan çık. Şuradan çık bari. Şuradan çık. Olmadı arkadaşlar. Ne yapalım? yüz seksen tane. Şunu da seçelim. kırk beş. Hesaplama yapacağız zaten arkadaşlar. yüz seksen. yirmi. Ah. Şimdi son adım kırka bakalım arkadaşlar ne gelecek kırkıncı adımda. Şurayı seçtik mi ve iki tane efsane bir paket çıktı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bin altı yüz tane elmasım vardı. Yetenek paketi altı tane olan, efsanevi paket iki tane. Efsanevi iyi şeyler çıkmadı aslında o kadar. O kadar da elmasımız gitti. Efsanevi paketi açıyoruz hemen. Evet, mavi ejder olmadı. Kara şövalye de olmadı. O süvari şapkası o tamamlandı arkadaşlar. Paketi açıyoruz bir daha. Ah, otuz beş olsaydı iyi olurdu. Kostüm paketi. Yetenek paketini de açıyoruz. Yetenek paketi. Açıyoruz şimdi arkadaşlar. Bayağı yetenek paketi çıktı. Hızlı hızlı geçiyoruz buradan. Karakter paketinde arkadaşlar bakalım ne çıkacak. Tamamlandı. O mavi ejder efsanevi arkadaşlar tamamlandı. Süper oldu bu. Sıradan açıyoruz şimdi. Nadir paketini açıyoruz.
Bayağı açıyoruz arkadaşlar. Yani elim, elim de yoruldu. Efsanevi paketlerini şu an açıyoruz. O Kara Şövalye de oldu arkadaşlar. Süper oldu bu. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi maçın oyuncusuna girip oynasanız daha iyi. Tam tamına e, bin altı yüz elmasım vardı arkadaşlar. İşte e, aldı, topladıklarımla birlikte beş yüz altmış yedi elmas oldu. Bunun gibi videoların gelmesini istiyorsanız lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Metin iki, P U B G videoları için de aynı geçerli. Lütfen kanalıma abo-, abone olmayı unutmayın. Video like atmayı unutmayınız arkadaşlar.